Basıncı deneyimize hoş geldiniz. Malzemeler iki tane şişe. Hocamıza üç tane delik açtırdık.
Üç tane delik açtınız.
Arkadaşım
Görebilir miyiz delikleri?
evet.
Tamam. Şimdi ne yapacaksınız?
Delikleri kapatacağız.
Tamam. Su boşaltıyorsunuz. Hadi bakalım. Evet. Kapatacaksınız. Aa, su akmıyor deliklerden.
Açtığımız, açtığımızda su akacak.
İlginç. Açtığınızda su akacak. Çok güzel. Peki açtığınızda niye su akıyor?
Hava basıncı yukarıdan
Evet, buradan hava basıncı, değil mi?
oluyor.
Buradan basınç yapıyor. Buradan aşağı doğru su akıyor. Çok güzel. Kapat, aç, kapat, aç. Tekrar. Kapat, aç. Oo, çok güzel. Evet, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.